Neredeyiz beyler? 2. Bölümdeyiz. Neredeyiz? Siz söyleyin.
İyi.
2 sikiş.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Ali geldin mi aramıza? Hoş geldin kardeşim.
Kanka bizim sesleri ufaktan kıssaydım.
Yo yo tamam ayarında. Ben biraz yüksek sesle konuşuyorum.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Ali geldi ya.
Okey.
Beyler biraz bakayım oklarınıza bir bakın.
Ama Ali burada.
Oklarınızı kontrol edin. Tamam tüylerimiz var. Oklarımız var. Biraz daha ok basayım. Beyler çubuk çubuk çubuk.
Bende tüy yok abi. Tüy nerede amına koyayım ya? Kuş öldürdüm o kadar.
Tüy çantanın üstünde gördün mü?
Öldürdükten sonra kuş uçuyor.
Yok abi. Almamışım demek.
Tüyler ya. Biliyor musun onu?
Yok abi sorun.
Bilmez söyleme.
Lanet olsun bu kafaya ya.
Bir dakika kuş öldüreceğim. Of 25 tane tüyüm oldu beyler. Sıkıntı yok.
Abi ben de aldım. Dur etini de alak abi, lazım olur.
Beyler şimdi canınız sağlığınızı fullleyin. Yavaş yavaş gidelim şu itemleri bir toplayalım. Oyunun sonuna doğru yaklaşalım beyler. Oğlumuzu kaçıran o orospu evladını öldürek.
Items.
Yanındayız ya. <clears throat>
Ali kaplumbağayı öldürüyor beyler.
Hani çukur abi.
Hayvan hakları görün bunu.
Yanındayız falan filan.
Beyler. Beyler. Beyler.
<laughs> Hayvan hakları herkes alsın beyler para.
Ben alamadım kabuğunu amına koyayım. Beraber şey yapaydık abi ya.
Kabuğunu biz de alamadık ya. Etini biz aldık sadece de kabuğunu Ali aldı.
Orospu.
Beyler hadi takip edin de gidelim bari odun motoru falan bulalım hadi. Bu taraftakilere girdik.
Şart abi şart.
Ahmet biz bir sürü işaret koymuştuk.
Aha.
Onlar silindi mi? Ne alaka?
Yo var.
İki tane gözüküyor bende.
Yamyamlar burada. Geride kaldım ben ya.
Bunu siktiğimin adamı hemen yoruluyor abi.
Gazoz iç.
İçiyorum abi sürekli. Gazoz bitiyor.
Beyler akşam oluyor ya. Ateş mi yaksak şuraya? Barınak. Bu geceyi burada geçireceğiz beyler. Gece oluyor. Koyun şuraya koyun. 3-4 tane çubuk buldum zaten, o da gitti ama. Siktir. Beyler şimşeği gördün mü? Şimşek McQueen.
Beyler havaya baksanıza ya.
Beyler koyun şuraya, çubuk koyun. Çubuk çubuk çubuk.
Uyuduk mu? Bence mağaraya gireceğiz.
Uyuma açıldı mı? Ha gündüz olsun da gidelim. Gün yüzü görek. Uyu beyler. Çakın uyumaya. Çak.
Onda döndüm ananı sikeyim.
Küfretme yavşak. Kim uyumadı?
Pardon
Ben sev
Hangi engelli?
bu kadar der şey yani.
Oğlum gece oldu ya.
Yok olmuş.
Beyler gece uyuduk ya. Beyler tavşan atıyorum. 3 tane de et attım. Biri daha atsın yiyek.
Kuş at şey atayım mı abi ben de?
Attım attım ben.
Kertenkele at.
Bir tane balık at. Su için.
Kertenkele benime ilişmeyin.
Kanka o zombi eli kimin? İnşallah bana denk gelmez.
<laughs> Şaban koymuştur o Ali.
Aha beyler kuş var elimde.
Tamam öldür.
Amına koyayım kertenkeleyi yemedim ya. Biri ölüyor amına.
Biri zehirlendi, zombiyi yedi biri. <laughs> Beyler kertenkeleyi aldı herhalde.
Ha zombiyi yedim.
Beyler niye doyurmuyor bunlar? Bir tane daha yiyeyim.
Sen yemişsin oğlum zombiyi.
Ben mi?
Hmm.
Allah Allah.
Ben niye elime bakmıyorum kanka şu an anlamadım ki.
Abi yamyam geldi. Yok yamyam değil.
Hadi.
Diyor muyuz beyler? Susuzluğum var. Bir tane soda içtim. Bir tane meşale yapayım. Meşale gece kurtarıcımız ya. Hadi beyler bu tarafa doğru devam edelim. Ama bu taraftan geldik zaten beyler. Değil mi? Evet bu taraftan geldik, o tarafa doğru gideceğiz. Biri yani yanisin. Ali. Ali yari yamın.
Ali yanıyor ama.
Kanka meşale yapamıyorum da.
<laughs> Kanka bez.
Çubuk.
Abi üşüyorum.
Altta varsa koyamıyorsun.
Bez.
Altta varsa yapamıyorsun. Şu
Var mı ki altta?
Üşüyorum üşüyorum.
uçak baltası var ya, onun altında çubuk olacak.
Geliştirilmiş çubuk var ama.
Aha, ona bez tak.
Ha.
Hadi beyler takip. Hemen çubuk alayım. Çubuk çubuk. Ne ara söndün oğlum? Yağmurda sönüyormuş bu ya. Ne alaka? Beyler gelin. Beyler yamyam var. Sıkıntı yok ama. Beyler beyler Ali'ye vuracak.
İnşallah.
Çaktım ES'yi. Bir tane daha. Kurtlarımı ver. Bir tane daha.
Abi yaktım ha bunu boşuna şimdi.
Hadi beyler. Devam.
Daha yok mu zombi?
Oğlum ne oluyor lan?
Beyler üşüyoruz ya Ahmet.
Abi çabuk madene girek de.
Abisi arıyoruz da işte.
Lan biz uyuduk, niye sabah olmadı?
Bu çocuğu işte. Orospu çocuğu da.
Ceylan var beyler, çıkın. Ne tutuşuyoruz?
Beyler hadi hadi takip. Hızlı. Beyler üşüyoruz üşüyoruz. Adamın ağzına bir şeyler sokmuşlar beyler burada. Oo, bunu da sokmuşlar.
Bir tesadüf ki buna da sokmuşlar. Bağırsaklarını çıkartmışlar beyler.
Kötü olmuş.
Bağırsaklarını çarptı.
Memo vallahi attı. Memo.
Vay anasını sikeyim.
Temizledim abi, gelin.
Mecbur Ali'yi alacağız yine. Beyler burada bir şey var. O beyler çocuğun kafasını kopartmışlar.
Attı mı yine Ali?
Atmış. De sabahtan beri açık bıraktım bilgisayarı, kendi kendine oynadı. Gittim eve yattım geldim. Nöbetten çıktım. Gittim yattım geldim. Atmadı. Ali'ye atıyor. Ne hikmetse.
Oy kola.
O soda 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 soda. Ne taraftan gidek?
Bir dakika bir Ali bir baksın. Ali bir daha gir. Sen Steam'den giriyorsun değil mi Ali oyuna? Başka bir şey yapmıyorsun.
Evet.
Ama buradan da yol gidiyor ya.
Bekleyin bir ortaya gelin beyler, gitmeyin. Buraya bir ateş tazeleyeyim.
O geliştirmiş mızrak. O mızrağı geliştirsenize çok iyi ha.
Anam.
Yok gelsin.
Nasıl yapıyorsun abi o işi?
Etiniz var mı kanka?
Abi atsanıza bana bir şey istek.
Abi nasıl yaptın o işi?
Abim bak mızrağı saatlik yapıyorsun ya, orada bir tane anahtar işareti çıkıyor.
Evet.
Onun üstüne bas, ne istiyorsan onları koy, birleştir işte.
Anahtar işareti. Güzel, yok abi öyle bir şey, yalan söyle.
Tamam. Sen siktir et, sen kapat oyunu da git yat aşağı.
3 tane kemik, iki tane de şey koy ya oğlum. Mızrağın yanına 3 tane kemik, 2 tane de şey.
Bir tane kemik.
Çul.
Bayağı iyi oldu ama ha, bu tek atar şimdi.
Ha başardık.
Aa vurdukça para düşüyor lan.
Para düş.
Ali'cim durum ne?
Giriyor gibi bilmiyorum. Gir diyor da atacak bir daha yine. Oo Memo beni attı eski yere.
Herkes yanıyor amına.
Ama oğlum gel işte.
Gel mağaraya doğru çıkıyorum mağaranın dışına.
Kapıya çıkak. Ha biz bir 10 dakikada bir save alalım o zaman da Ali. Aa sabah da oldu zaten.
Nerede ki Ali? Ali üstümüzdesin zaten, gelsin abi.
Nasıl üstünüzdeyim ben?
O çamura buladım kendimi.
Beyler şunu yapın Ali, o zaman şuradan bir save alsın.
Zombiler geldi.
Allah belanı versin. Tek atıyor orospu çocuğu. Sokun sokun sok sok sok.
Sok. Sok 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 sok. Sok sok sok. Amına kodum kalkan seni. He yavşak. Hadi gel abim şuradan bir save çak. Ben de çekeyim.
Abi diş düştüydü amına koyayım ya. Nereye?
Beyler beyler. Orus.
Ölmüyor ya bu ibne ya.
O baltayı kim aldı abi? Ayıp ediyorsunuz ha.
Ne baltası?
Ayıp lan kardeş.
Neredesiniz? Var mı içeride bir şey?
Gel gel içeri girmedik de. Gel abi buradan bir save al da. Gel şuradan bir save al.
Gene geldi amına kodumun.
Dur dur siktim onu. Orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu. Lan sıçtım ağzına yedi teki. Vurma vurma dur ölecek.
Al al araya al araya.
Öldü öldü.
Tamam.
Baltasını da düşürtmüyor orospu çocuğu.
Hadi sakin ol abim tamam. Hadi girek.
Hadi save alak burada son bir kez girek.
Girdi aldım ben. Önce yukarıdan başlayalım beyler. Diğer ekip nerede?
Kanka ilaç niye yok lan bende?
Bende de bir tane kalmış.
Biz bayağı toplamıştık. Kanka önce bence aşağıdan gidek ya.
Hadi şuna vur, soda var şurada. Allah diye çek. Aynen. Önce buradan mı oradan mı? Ahmet konuş artık.
Üstünde durdu.
Bence buradan gidek.
Ahmet konuş.
Kanka bir saniye.
Tamam Ahmet. Beyler bu mağara biraz sıkıntılı sanki, ne diyorsunuz? Koşma koşma orospu. Şuradan çubuk toplayalım birazcık. Aha.
Va.
Tamam sakin ol. Bunların yerlerini keşke değiştirmeseydiler ya. Valizler var beyler.
Oo beyler.
Beyler var.
Ağır fight var.
Beyler şurada valizler var.
Harbi hard fight var.
Ana Allah ne oldu amına koyayım? Tek yedim bir şeyden.
Oğlum bu ne? Aa! Bana vuruyor kaltağın evladı.
Oku al oku.
Beyler az çık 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 çık.
Beyler taşın üstüne çıkın gelemiyorlar.
Ok nerede?
Ne yaptınız?
Aha ne oldu lan?
Ben sıkıntı yok. Oğlum şurada ha.
Ölmedi ha.
Bir sikeyim.
Nice kanka. Kahveci ne yapıyor orada?
Beyler toplayın zırhı lazım.
Ben tutun, ben tutun.
Düştün mü? Tutuyorum. Tamam.
Bu arkada zombi var, öldürün abi bunu.
Alak mı bunun şeyini?
Al al.
Tamam.
Al, herkes alabiliyor zaten.
Ha.
Önceden alamıyordu. Güncellemeyle yapmışlar onu.
Şeydi la, 2'de alamıyorsun galiba.
Yok, aynı anda basınca oluyordu ya.
2'de aynı anda basınca alıyorsun aynen. Beyler bunun peşine de
Tam beraber basınca alabiliyordu. Şimdi tekli yapınca alabiliyor. O kumaşlar beyler. Kumaş oyunun en sevdiğim şeydir. Ver. Ne yapmışlar beyler adama?
Bir de istediğin kadar alabiliyorsun ha. Çok iyi.
Beyler adama ne yapmışlar? Çardağa gelmişler. Hadi beyler gelin.
Fena başka bir şey yok mu ya?
Yokuşa. Beyler buradan aşağı iniş var. Ha la şey bura beyler. Tersten girdik. Dur dur gitme buradan. Buradan değil, orası çıkış. Beyler katana bura. Gel gel. Hatırlayanlar bir kalp atsın da şuraya kardeşim.
katanamı ve
Katana gelirse var ya zombiler anasını sikerim.
Bura katana olması lazım. Beyler bura katana olması lazım.
adı Katarina verdim tam arası.
Aşağıda büyük loot yeri var.
Ali geride kaldı gene. Ali oyundan mı attı?
Geldim abi.
Bir de el feneri olması lazım. Evet beyler bura. Bakayım. Evet bura beyler. Katana burada. Aha aldım.
Oo.
Ay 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 ay.
Tamam, katanayı aldım mı oyun biter beyler. O saatten sonra.
Beyler para topluyorum. Bir de burada şey de vardı. El feneri de vardı. O da güzel olacak. Dolar dolar beyler. Bekleyin beyler.
Oh, kırıldı. Beyler bizim garibanlığı kesemen dolarlara sarıldık.
<laughs> Beyler şimdi gelin el feneri de alalım. Şurada mazotlar var. Onları da alın.
Abi her şey full ama hiçbir şey alamıyorum ya. Şimdi israf oldu ama. Mazot nerede abi?
Oğlum dinamit yapıyorduk şunlar nasıldı?
El fenerinin yerini mi kapatmışlar la?
Mazot nerede abi ya?
El fenerinin yerini kapatmışlar.
Abi mazot nerede ya?
Onunu avradını.
Heh.
Oğlum hiç bantım yok beyler. Halis mi bu durumu? Niye bandım yok?
Ha beyler. Tamam el fenerini buldum. Gelin alın.
Neredesin lan?
Bandım yok kanka.
Buradayım. Nasıl bandın yok oğlum? İki tane bende var.
Bildiğin.
İki tane bende var.
Meva attı beni yine. Bu sefer farklı bir uyarı verdim.
Ne verdi?
Ops dedi T bilmiyorum.
Ops mu? Olmuş abi.
Kanka senin önceki şey nerede?
Allah Allah.
Ekran kartı.
Mert'te. Neyse dur bakayım. Yarın götüreyim oraya.
Mert'in önceki ekran kartı nerede?
Şaban'da. Şaban'dan önceki ekran kartı nerede? Amura aman.
<laughs>
<laughs> Kanka burada benzin bidonu da vardı, aldınız mı?
Aldım. Oğlum beyler burada çok soda var içinde. İsraf olmasın.
Kanka her girdiğimizde yenileniyor zaten büyük ihtimal ya.
Olmaz beyler. Aldınız mı el fenerini?
Aha.
Buraya bir daha girmeyiz.
Aldık.
Niye girek kanka?
Ya lazım olursa geliriz işte daha.
Oğlum buna ne yapmışlar ya?
Hadi gidelim.
Yazık günah la beyler.
Ali gireceğim mi? Senin adam oynuyor. Sadece bunun bilgisayar, ben bu bilgisayarın başına oturunca bir şey yapıyor. Ben yani normalde hayatım boyunca hiç görmedim.
Oğlum kendini deli deli yapma.
Beyler öbür tarafta da bir şey var. Oradan yukarı gideceğiz. Hadi gelin.
Oğlum o değil de Ali Katana'yı aldı da kaydedemedi ki. Bekleseydik ya.
Olmadı ona bir paket indireceğiz. Paketten alacak bütün eşyalarını. Gelin beyler.
Oo burada ne var abi? Oo kıyafet. Evet.
Katarina verdim parasını.
Gelsin abi şimdi zombiler de bir fight atakta. Buradan mı ineceğiz abi?
Buradan aşağı gidiyoruz değil mi? Yok yok. Oradan değil.
Ne oldu?
Tişört giyin.
Bir çöktü ya.
Server problems. Buradan geldik. Buradan gelmedik mi?
Tamam o öbür taraftan geçeceğiz.
Tam yokuş vardı ya, yokuşa gideceğiz.
Hmm. Buradan şimdi aşağı inseydik çıkışa mı gidecektik kanka?
Evet.
Hmm.
Lay la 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 lay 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 lay. Beyler bura ne? İleride ateş yanıyor beyler. Bu valizleri almadan bir yere geçersem de göt verelim beyler.
Sıkıntılı.
Aha İncil var.
Burada çaba sarf ettim.
Abi İncil var. Bozar mı?
Bozar.
Olur mu?
Valizler yüzüyor aman abi.
İtikle itikle, diğer tarafa itikle.
Soda var beyler burada.
Vur.
Yoksa hiç sodanız.
O beyler gelin. Bura ne? Bir şey var burada beyler. Oo, kaç.
Modern balta modern.
Oğlum bu ne la? Ben burayı yeni gördüm bu arada.
Bir şey
Samimi açıklama.
Şöyle.
bağırdı gibi ama.
Aha.
Şöyle bir şey devam. Beyler altı bacaklı, altı bacaklı. Ay! Tepemdeymiş.
Atıyorum atıyorum, TNT atıyorum. Kaç. Kaç kaç kaç, seri kaç Mert.
Ahmet. Ne yaptın Şaban? Özür. Beyler oklar benim.
Gene ölmedi.
Oklar benim ha. Ahmet'i düşürdü.
Kanka ben düştüm ama.
Tamam tutuyorum seni, sakin ol.
Kaldırdım kaldırdım kaldırdım.
Domalttık beyler, toplayın.
Tek yedim kanka.
Beyler buradan aşağı iniş var ama geldiğimiz yeri unutmayın. O aşağıda da bir yer vardı.
La Mert.
Oraya da bakacağız.
Canım yok, canım yok.
Beyler Ahmet'i koruyun beyler.
Hallettim hallettim hallettim.
Kırmayın beyler, kırmayın. Hadi gel. Beyler bayağı derin. Öyle atlayacak iş değil.
Ananı sikeyim. Tamam bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Öldün mü?
Yo.
İnşallah ölürsün.
Oo, buradan giriyoruz mu? Ne yapıyoruz?
Sanki çıkış gibi burada.
Beyler nereye götürüyor bizi buraya amına koyayım?
Yok yok. Sikecek galiba. Çok tenha yerlere gidiyoruz şu an.
Bakılır kanka, şurada bir temizleneyim ya.
<laughs>
Akıl sağlığımı kaybetmek üzereyim. Ne oldu beyler?
Beyler zombiler var. Gelin.
Dur bekle.
Oo.
Tamam tek atmışım beyler. Sorun yok.
O, bu ne amına koyayım? Bir şey yok mu
Yavaş bak.
Burada bayağı var ya.
yani? Ay.
Bebek var bebek.
Aha. Lan ne oluyor?
Motor olmasın lan burada.
Motor mu?
Beyler motor da olmasın ya. Bana niye vuruyorsun?
Ne
Bebekler var beyler.
Amına koydum pezevengi.
vuruyorum la?
Suriyeli piç.
O katana dehşet bir şey ya.
Ya bu bebekleri harbi sikeceğim.
Kanka gider misin ya?
Amına koydum bebeğe.
<laughs>
Yarram.
Aa, ileride de bir şey var.
Beyler bura TNT ile patlamalık yer, TNT'si olan atsın bir tane şuraya.
Oğlum neyle yaktın lan?
Sprey buldu. Piç de nereden buldu spreyi?
Hiçbir fikrim yok kanka ya.
Buradan bir yerden sprey buldu beyler.
Ya bana niye tuttun?
İlaç içtim ya, canım azmış.
Ah!
TNT'm olması lazım.
At.
Ben harcadım hepsini ya neredeyse.
Mal mal.
Beyler çekelim.
Bir tane var gene.
Nereye atacağım? Fark eder mi?
Tam ortaya at işte kanka.
At artık.
Ya yanıyorum abi.
Nereden becerdin yanmayı?
Biri geldi vurdu bana gitti amına koyayım.
Ben vurdum.
Oh, kaç kaç kaç.
Bak işte.
Gitsene. Ahmet götünü sikeyim gitsene.
<laughs>
<laughs>
Dövüşmeyen kuzum.
Aa!
Beyler sıkıştı.
Aa, burada ne var lan?
<laughs> Beyler sıkıştık galiba ya.
Burada bir yarrağın bir ses var abi ama.
Oo, Mert konuştu o zaman.
Ağaç var, ağaçın altını işaret etmiş kanka.
Yok.
Beyler bura ne amına koyayım ha? Geldik modern baltanın olduğu yere. Dön geri dön.
Yo yo alak abi.
Aldık yolum zaten.
Ben almadım abi.
Dağ baltası.
He al da gel.
Nerede abi?
Aşağıda duvara takılı.
Ha onu aldım abi ya.
İyi engelli misin?
Abi modern balta diyorsun, tırmanma baltası değil mi?
Şurada bir şey yapak daha kanka ya.
Ne?
Temizlenek daha.
Ne temizlemesi kral, ben tertemizim ama.
Ha.
Oğlum siz benimle niye aynı yere giriyorsunuz? Az bir dakika, ben ne yaptım ama?
Girmeye. <laughs> Ben girdim bir daha çıktım, ben de anlamadım.
Oğlum ben ne yaptım, size doğru geldim ben.
Tam bir daha gir bakayım.
Kanka az önce bu adam yoktu sanki, bu ölü.
Vardı vardı.
Vardı vardı, babaannesi kaşardı onun da, bizi aradı dedi ki ne yapabiliriz falan filan. Şimdi abiniz yolları ezberledi. Beni takip ediyorsunuz, hayatınızı yaşıyorsunuz.
Geç bakayım o zaman.
Yorgunluktan bayılacağım.
Böyle düşünme. O piç spreyi nereden buldu yavşak? Bakayım şuradan bir gidiş vardı.
Oğlum var da var da adamlarımız var. Beyler molotof yapmışım.
Tamam.
Bir tane daha yapayım.
Beyler bu taraftan da yol var. Buraya da bir bakalım da ondan sonra.
Bakak bakak.
Bakalım kardeşim.
Abi benim lambamın pili bitiyor herhalde.
Pil tak.
Yok oldu.
Aferin Mert.
Aha bacak
Başarabileceğini biliyordum.
Motorlu testere beyler.
nerede?
Burada ha, masanın üstünde.
Demiştim ben. Ben dedim.
Motorlu testere mi?
Oy!
Kardeşim.
Ya vurma canım az.
Götten yer misin?
Benzin nasıl döküyorduk abi bunu?
Buna benzin dökmüyorsun. Benzin koyuyorsun.
Benzinimiz var mı?
Var.
Fule yakın. Nerede benzin? Burada.
Hani nerede abi onu da alak. Alamıyorum.
Tamam mısınız beyler? Hadi.
Let's go.
Çıkıyoruz buradan. Daha durmanın bir mantığı yok hadi.
Let's fucking go. Adı Katarina verdim tam arasına.
<laughs>
Şey diyebilir miyiz kardeşim?
Burada gidiyor beyler.
Ama biz buradan gideceğiz.
Niye diye sorarsan sorma keyfi.
Sormadım ki.
Aa, orospu çocukluğu. Tamam tırmandım.
Allah'ım tek baltayla neler yapabiliyorum ya. İn artık.
O beyler parça buldum. Neymiş bu? Oyuncağın kolu. Robotun kolu. Çocuğumuzun kolunun kolu beyler. Beyler dalgıç tüpümüz var mı?
Yok.
Gidebilir miyiz?
Gideriz lan. Ha buraya gel bir save alak gidelim.
Kesin ben ölürüm kanka.
Save alalım da ne olur
Ben
Ya Mert gel gel.
ne olmaz.
kesinlikle ölürüm.
Save alak şuraya bir olmazsa. Memo önden sen git kanka. <laughs> Yak bir işaret fişeği git.
Tamam dur. Chat şey değil, el lambasıyla gideceğim.
Ben buradayım beyler, sizi bekliyorum. Dur dur bekle ama bekle. Gel. Mert arkada kalma gel.
Bunlar erken daldı abi.
Beyler ışık tutuyordunuz arkadan. Beyler bitti yol.